Ya ben göstereyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekeceğiz. Ben Görkem ve arkadaşım yanım, yanımda arkadaşım Toprak var. Bunu evet kanal onun.
Ama kanal benim.
Bu fikri ben buldum. Toprağın telefondan çekiyoruz.
Beyaza dokunma, tamam mı şu beyaz şeye?
Tamam agam. O şimdi parkta yaptıklarımızı da göstereceğiz. Yani hareket yapacağız.
Hayır, parka gitmiyorum.
Ya park.
Parkta küfür ederler çok.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bisiklet süreceğiz. Nerelere gidelim?
Parkın önünden geçelim. Ben tutayım mı?
Ben tutarım ya.
Yok, ver ver.
Ver ben tutarım.
Ver sen, sen dikkatsizsin, ben seni.
Kanka ben çok iyi sürüyorum bak. Gidonu da çekiyor.
Gidiyorum, çekme. Önünü çek.
Arkadaşlar birazcık dikkatsizimdir. Ölürsem kusuruma bakmayın. Zaten ben dört kere ölmekten dönmüşümdür.
He, hatırlıyorum. Senin bisikletinde bir kere örneklendim.
Arkadaşlar biz bununla eskiden bunun bir bisikleti vardı. Onunla kafa kafaya girmiştik. Ay C G bak. Bunun bisikleti de böyle.
Okulda benim bisikleti elimden çalmışlar.
Arkadaşlar hızlı hızlı gideceğim.
Geliyorum.
Gel agam.
Dönme dönme dönme.
Ana.
Camiye gidelim.
Tamam.
Tövbe tövbe.
Ne?
Yanlışlıkla küfür ettim ya. Arkadaşıma tampon diye. Biri sana tampon yapınca çok sinir oluyor değil mi? Ver ben çekeyim.
Evet. Al aga.
Dur dur.
Arkadaşlar siz benim te tekel şovum. Lan bayrak var, onu alayım.
Al al. Onu bana versene aga. Sen de dursun, ben sonra koyacağım onu bisikletine. Sen de dursun o. Şimdilik bende kamera var.
Ya da öyle. Kanka ben
Ben çok hızlı gidemem.
bunny yok. Kanka bizim bunny yokluk bir yere gidelim mi?
Gel gel, boş ver. Boş ver boş ver. Gel gidelim. Evet, bir camiye gidelim, su içelim. Bir süre.
Arkadaşlar bu arada soru sorayım. Okul nasıl gidiyor? Bizimki bot gibi gidiyor.
Bak önüme kırma.
Bak Görkem.
He.
Bana takılacaksın.
Ne?
Camiye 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 su içeceğiz.
Ben, ben yok çekelim gel.
<clears throat> Ben çekemem. Lan.
Video mu çekelim?
Bir gel cami cami.
Sen su içecek mi?
İçeceğim.
Kamerayı bana ver.
Tamam. Şişe var bak burada. Bayrağı vereceğim. Yok ya boş ver sen verirsin.
Ben de ben de.
Arkadaşlar ben bir şurada te teker yapacağım. İzleyin.
Teker yapamazsam
Dur ben çekeceğim. Gözükmüyor. Gel bir daha yap. Bu abimiz. Gel gidelim.
ne? Sen iki elini salabiliyorsan sen tutsana.
Tamam.
Ya, ya da ben senin bisikletine bineyim, iki elini sal.
Yok. Uuu şişe patladı. Meyve suyu şişesi.
Ben şuradan atlasam ya.
Gel gel. Boş ver.
Bu akşam ölürüm.
Beni kimse tut.
Beni kimse tutamaz.
Çekmedim he.
Ne çekeyim?
Tutama tut, düşecek gibi <laughs> gene çekemedim. <laughs> Şöyle normal tutmaya çalışacağım.
Annemin
<laughs> Tövbe. Bak benim önüme kırma.
oynadı araba.
Görkem şimdi çarpacağım, yere düşeceğim, telefon kırılacak, sana paraya çatır çutur yiyeceğim senden. Lan video çekiyoruz İsmail. Endombili. Şaka lan şaka. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Yaşasın dürgümüz. Gel dön dön.
Beyler biz gerçek C G'ciyiz. İsterseniz bakın.
<laughs> İzle izle. Çabuk izle. <laughs> Zoom yaptım sana. Şaka lan şaka yapmadım. Video çekiyoruz. Ben birazdan elimi salacağım arkadaşlar. Saldım.
Saldım ellerimi.
Az önce
Şu an bana çarpacak gibi eller salık. Şaka yaptım. Lan eski mekan.
Ne?
Eski mekana geldik. En son yaptığımız mekan. Ben de suyu oldum arkadaşlar bugün.
Şuradan ben, ben şuradan an, ben
Tamam. Sonra bir meyve alalım. Arkadaşlar iki dakika durduruyorum videoyu. Uğraştık çekmek. Tamam, tamam kapatmalısın.